Merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda sizlere pilde anot ve katot bulma ve pil potansiyeli hesaplamadan bahsetmiştim. Şimdi sorularla öğrendiklerimizi pekiştirelim. Bize düzenek verilmiş, pil düzeneği verilmiş. Demir artı 2 ve alüminyum artı 3'ün indirgenme potansiyelleri verilmiş. İndirgenme potansiyeli olduğunu nereden anlıyorum? Demir indirgeniyor. Alüminyumun değerliği azalıyor, indirgeniyor. O zaman diyorsunuz yanında verilen indirgenme potansiyelleridir. Şimdi sorumuzda diyor ki yukarıdaki pilin çalışmasına ilişkin yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şu sayfamızı biraz yukarı kaldıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar bir taraf anot bir taraf katot olacak da ben bu anot ve katodu nasıl bulacağım? Ne demiştik? Demiştik ki soruda bize bir ipucu verilmesi gerekiyor. Bakıyorum elektronların ne tarafa doğru gittiği verilmemiş. Sonra metallerin aktifliği verilmemiş ama burada bir potansiyel var. Bakın demirin indirgenme ve alüminyumun indirgenme potansiyeli. Bize indirgenme potansiyelleri verdikleri zaman diyeceğiz ki indirgenme potansiyeli büyük olan indirgenir. Ve indirgenme potansiyelinin büyük olanı kim olarak görüyorum? Demir artı 2'nin daha büyük. O zaman diyorsunuz demirin bulunduğu tarafta indirgenme olacak. Yani bu taraf katot olur. Diğer taraf ise anot olur diyorsunuz. Anotta ne olurdu her zaman? Anotta her zaman yükseltgenme. Katotta ise her zaman indirgenme olurdu. Anotta yükseltgenme oluyorsa metal çubuğumuz alüminyum çözeltiye doğru geçecektir. Ve reaksiyonumuzu yazalım. Alüminyum kat halde alüminyum artı 3'e geçer ve 3 elektron verir. Peki bize pil gerilimi de soruyor soruda. O yüzden E'sini hemen çevirmemiz gerekiyorsa çevirelim, yazalım. Alüminyum indirgeniyor ve eksi 1.66 olarak bize verilmiş. Yalnız bizim anottaki reaksiyonumuz yükseltgenme olduğu için bunun tam tersini alıyoruz. Tepkimeyi ters çevirdik. O zaman E0 diyorsunuz eşittir artı 1.66 oldu. Şimdi katoda geliyorum. Katotta indirgenme olacak. İndirgenme olması için metal çubuğun indirgenmeyeceğini biliyorsunuz. Çözeltide bulunan demir artı 2 F'ye doğru gidecek. Demir artı 2 artı 2 elektron F katısını oluşturur. E0'da diyoruz. Demirin indirgenmesini alıyorum. İndirgenmesini aldığım zaman eksi 0,44'tür diyorum. Şimdi arkadaşlar Gördüğünüz gibi ikinci seçenekte bize şey veriyor. Yani tepkimenin denklemini istiyor da bu şekilde toplarsam yanlış olur. Çünkü alınan ve verilen elektronlar eşit değil. Redoks tepkimelerinde alınan verilen eşit olduğu için bu 3 elektron veriyor, 2 elektron alıyor. Olmaz. Eşitlememiz gerekiyor. Yukarı 2 ile çarpıyoruz, aşağıya da 3 ile. Ve tepkimeyi topluyoruz. 2 tane alüminyum artı 3 tane F artı 2. 2 tane alüminyum artı 3 iyonu artı 3 tane demir. Ve hemen 2'ye isterseniz bakalım. 3 alüminyum demiş. Bizde 2 alüminyum var. 2 demir demiş. 3 demir var. O zaman diyorsunuz ki bu tepkime zaten yanlış olmaz. Peki pil gerilimi sormuş. Pil gerilimini nasıl bulacağım? Pil gerilimini yukarıda gördüğünüz gibi anotta gerçekleşen, anotta okuduğunuz değer ve katotta okuduğunuz değerin toplamıdır. Yani 1.66 eksi 0,44 diyoruz. İşlem yaptığımız zaman da sonucu biz artı 1.22 volt olarak buluruz. Yani birinci seçeneğimiz doğru olur. 2'yi zaten elemiştik. Dış devrede elektronlar iki yönde hareket eder. Elektronlar da açığa çıkıyordu. Elektron her zaman anotta açığa çıkardı. Anottan katoda doğru elektron geçerdi. Dış devrede elektronlar iki yönde hareket eder. Evet, iki yönde hareket ediyor. Doğrudur diyoruz. Ve cevabımız 1 ve 3 yani Ceyhan'dır diyoruz. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen pil sistemi için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Az önceki soru gibi bir soru. Bize yine potansiyeller verilmiş. Potansiyellerin indirgenme potansiyeli olduğunu görüyoruz ve demiştik ki indirgenme potansiyeli büyük olan indirgenir. Ve bakıyorum hangisi daha büyük diye. 0, eksi 0,12'nin daha büyük olduğunu görüyorum. Diyorsunuz ki kurşunun olduğu kap o zaman indirgenmenin olduğu yerdir. Yani katottur. O zaman bu birinci kap katotsa ikinci kabımızın anot olması gerekir. Anot reaksiyonunu yazalım. Anotta gerçekleşen ne olacaktı? Yükseltgenme. Alüminyum çözeltiye doğru gidecek. Alüminyum diyorsunuz. Alüminyum artı 3'e gider. 3 elektron dışarıya verir. Katotta gerçekleşen reaksiyona bakalım. Katotta indirgenme olacak. Çözeltideki Pb, Pb artı 2, 2 elektron alıp da Pb'ye doğru gidecektir. Potansiyellerimizi yazalım arkadaşlar. Alüminyum artı 3'e gidecekti. Yükseltgeniyor. Ama bize indirgenme verilmiş. O zaman ters çeviriyoruz. Artı 1.66 yapıyorum. Kurşun indirgenecek. O zaman E0 olduğu gibi alıyoruz. Değiştirmeden eksi 0,12 olarak alıyoruz.
Bir tepkimemize bakarsak yukarıyı elektron sayılarını eşitlemek için 2 ile aşağıda 3 ile çarpıyoruz. 2 alüminyum artı 3 tane Pb artı 2. 2 tane Al artı 3 artı 3 tane Pb yazdım. Peki E pili de bulalım. Ya da E hücre olarak da geçebilir. Ne yapıyoruz? 1.66'dan 0,12'ye çıkartıyoruz. İşlemi yaptığımız zaman 1.54 volt olduğunu görürüz. Pil potansiyeli 1.54'tür, doğru. Zamanla kurşun elektrodun kütlesi artar. Bakalım kurşun elektrodun olduğu yerde evet indirgenme gerçekleşiyor ve çözeltideki Pb artı 2 gittikçe kurşunun üzerine bu şekilde katı oluşturuyor. Katının, yani elektrodumuzun kütlesi tabii ki artar. Tuz köprüsünde eksi yüklü iyonlar ikinci kaba doğru gider demiş. Hatırlarsanız eksi yüklü iyonlar yani anyonlar anota gidiyordu. Bu da doğru. Dış devrede elektrik akımının yönü alüminyum elektrottan kurşun elektroda doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bunu bir geçelim. İlk önceye bakalım, sonra D'ye geçelim tekrardan. 0,2 mol alüminyum çözünürse 0,3 mol Pb oluşur. Bunu nasıl yapıyorum? Toplam tepkimeden gidebiliriz aslında. Toplam tepkimeden gidelim. Şöyle renkli kalemimizde. 0,2 mol alüminyum çözünürse bakalım 2'ye 3 oluştuğuna göre 0,2 mole de 0,3 mol Pb oluşur. Yani gördüğünüz gibi Edirne'de doğru. Peki diyoruz. D'de ne var? Elektrik akımının yönü bize verilmiş. Alüminyum elektrottan kurşun elektrot doğrudur. İlk önce bir elektron akımına bakalım var. Elektron ne tarafa doğru gidiyor bakalım. Elektron anotta açığa çıkardı. Katoda doğru giderdi. Elektron anottan katoda gidiyor. Elektrik akımı ise arkadaşlar tam tersi yönde olmak zorunda. Bu tarafa doğru da elektrik diyorsunuz. Yani dış devrede elektrik akımının yönü Al elektrottan kurşun elektrot doğru değil, tam tersidir diyoruz ve diğer sorumuza geçebiliriz. Güzel bir soru. Yukarıdaki pilde 2 mol Y çözünüyor demiş. Buna göre hangileri yargılarından hangileri doğrudur? Öğrencilerimizin çok fazla getirdiği soru türlerinden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar anot ve katodu bulacağız ama bize potansiyel burada verilmemiş. Ne yapacağım? Bana yine bir bilgi verilmiş bakın. Sadece tek bir bilgi ve geri kalanı zaten soru. 2 mol Y çözünüyor demiş. Y'nin çözündüğünden bahsediyorsa, çözündüğünden bahsediyorsa o zaman diyorsunuz ki burada yükseltgenme gerçekleşir. Bu taraf anot. İkinci kap anotsa tabii ki birinci kabında ne olması lazım? Katot olması gerekir.
Anotta yükseltgenme gerçekleşecek. Yazalım mı reaksiyonunu? Anotta gerçekleşen reaksiyon. Y, Y artı 3'e gider. Artı 3 elektron. Y artı 3 olduğunu nereden anlıyorum? Tabii ki çözeltiden YCl3 çözeltisi bu çözeltide Y artı 3 değerliklidir. Katotta gerçekleşen reaksiyonu da yazalım. Katotta indirgenme gerçekleşiyor. Çözeltideki X, bakın XCl2 çözeltisi X artı 2 değerliklidir. O zaman X artı 2, 2 elektron alıp da X'e gidecektir diyoruz. Y elektrot anottur. Doğru. 3 mol X artı 2 indirgenir demiş. 3 mol X artı 2 indirgenir. 2 mol Y çözünüyordu. Daha işleme geçmedim. Bakın. Şimdi şu reaksiyonu tek tek almak istiyorum. Y, Y artı 3 artı 3 elektron. Öbürünü de yan tarafa yazıyorum. X artı 2, 2 elektron, X katısı. Denkleştirmeyeceğim. 2 mol Y çözünürse devreden geçen elektrona bakıyorum. 2 mol Y çözünürse o zaman diyorsunuz ki 1'e 3 ise 2'ye 6 mol elektron geçmesi gerekiyor diyoruz. Bunlar aynı, yani aynı sistemde oldukları için devreden aynı akımın geçmesi gerekiyor. O zaman diyorsunuz ki 6 mol elektron buradan da geçecektir. 6 mol elektron geçtiği zaman da X katısını biz 2'ye 1, 6'ya da 3 mol olarak buluruz. 3 mol X artı 2 indirgenir ya da şuraya da 3 mol olarak yazabilirim. Doğrudur. Tuz köprüsündeki anyonlar Y elektrodun bulunduğu kaba geçer. Anyonlar anota gidiyordu. Onu da hatırlıyoruz. Evet, anyon anota yani Y'nin olduğu kaba geçer diyoruz. Doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 diyoruz.